Selamün aleyküm dostlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Güzel köyümde şöyle kısa bir tur yapmak istiyorum. Bahar geldi artık. Her yer yemyeşil. Şu manzaranın güzelliğine. Maşallah sürekli yağmur yağıp duruyor. Ortalık ıslak çamur. Cıvıl cıvıl kuşlar ötüyor. Her yerde çiçekler. Subhanallah. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yemyeşil. Köyüm köyüm güzel köyüm. Eminim şehirde yaşayıp ekmek parası için köyünden şehre göç edip köyünün hasretini çekenler mutlaka vardır. Arkadaşlar evet. Köyde yaşamın güzellikleri. Derdiniz olsun, tasanız olsun. Gelin şöyle şu yeşil, yemyeşil ortamda biraz dolaşın. Mis gibi havayı içinize çekin. Dertten, tasadan eser kalmıyor. Ne güzel. Kuşlar. Maşallah yağışların iyi olmasıyla otlar da çok bu sene. Hayvanlar için bol bol bereketli ge- geçiyor bu sene maşallah. Bakın dizime dizimi geçiyor. Benim boyumda otlar var. <laughs> Muhteşem. Bakın salyangoz meşe ağacına tırmanıyor. Subhanallah, subhanallah. Envai çeşit otlar, çiçekler, böcekler. Bakın kuşburnu çiçek açmış. Tomurcuk, çiçek. Bakın ceviz ağacı. Minnacık minnacık cevizler. Bakın vişne ağacı.
Vişnede güzel meyve var maşallah. Bunlar da biz diken dudu deriz bunlara. Ahududunun yabanisi. Çok lezzetlidir bunu yemesi. Bir iki ay sonra meyveleri olur. Bakın erikler. Yağmurdan dolayı biraz dolu da yağdı. Dolu lekeleri var. Hmm. Biraz mayhoş, çok güzel. Köyde böyle işte her şeyi dalından yeme imkanımız da var. Kuşburnu çiçekleri. Evet. Köy hayatı. Bu videonun altına yorumlara arkadaşlar köyünüzdeki, köyde yaşayanlar nasıl yaşadığını, şehirde yaşayanlar da sıla özlemi çekenler düşüncelerini yazarlarsa sevinirim. Birbirimize dertlerimizi paylaşalım. Bakın şu ağaç. Biz buna patlak ağacı deriz de başka yörelerde başka ismi olabilir. Kuşburnu, şey pelit ağacı, diş budak ağacı da denir buna. Evet, burada da yakın çekim. Evet. Güzel köyümden herkese selamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızla bizi destekleyin. Görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.